سلام دوستان گرامی، صبح شما بخیر. حالتان چطور است؟ امیدوارم همه خوب باشید. به نام خداوند بخشنده مهربان. Merhabalar değerli arkadaşlar, hayırlı sabahlar. Bu sabah sizlere Feridüddin Attar'ın Pendnamesinden دشمن داشتن و وام کردن، yani düşman sahibi olmak ve borçlanmak başlıklı beyitleri okuyup açıklamaya çalışacağım. Önce beyitleri Farsçasıyla bir kere okuyayım. آدمی را چار چیز آرد شکست، با تو گویم یاد دار ای حق پرست. دشمنِ بسیار و وامِ بی¬شمار، شغلِ بی¬حد و عیالِ بی¬قطار. وای مسکینی که غرقِ وام شد، هر دمی از غصه خون آشام شد. هر که را بسیار باشد دشمنَش، خیره گردد هر دو چشمِ روشنَش. هر کی را اشغال بسیارش اشغال بسیارش بود، در زمانه زاری کارش بود. Evet değerli arkadaşlar, şimdi de Türkçesiyle yeniden okuyayım. آدمی را چار چیز آرد شکست، با تو گویم یاد دار ey حق پرست. İnsanı dört şey yıkar. Ey hakperest kişi, sana söyleyeyim de belle onları. Ademi yani insan. Ademi ra insanı, çar çiz dört şey, aret şikest yıkar yani mağlup eder. Şikest averden, burada şikest aret, averet, aret şeklinde geldi. Klasik Farsçada averet ya da şiirde aret şeklinde gelebiliyor. Konuşmada da olabilir. Şikest averden yani şikest daden. Batu guyem sana söyleyeyim. Batu burada betu yani ya da tura. Yad dar, belle, öğren, hatırında tut. Ey hakperest, ey hakka tapan, ey hakkı seven hakperest kişi.
دشمنِ بسیار و وامِ بی¬شمار، شغلِ بی¬حد و عیالِ بی¬قطار. Evet, burada şin harfi olmalı. Şugli bihaddu iyali bi katar. Yani fazla düşman ile hesapsız borç, aşırı iş ile kalabalık aile. Düşmeni bisyar, fazla düşman, çok düşman ve vami bişumar ve haddi hesabı olmayan borç. Şugli bihad, aşırı haddi hesabı olmayan iş, çalışma, meşguliyet ve iyali bi katar ve kalabalık aile. Bi katar burada kalabalık, çok. Fazla çocuk yani. وای مسکینی که غرق وام شد، هر دمی از غصه خون آشام شد. Yazık borca batan miskine, her an kederden kan ağlar. Vay, yazık. Miskini, o miskine ki, burada yayı işaret, miskininin sonundaki y ki ile beraber gelir, yayı işarettir. Sonuna geldiği kelimeyle ilgili bir sıfat cümleciği gelecek demektir ve e, sonuna geldiği kelimeyi de marife yani belirli yapar. Garki vam şot, yani borca boğuldu, borca battı. Borçlanan, borca batan miskine vay yani yazık, yazıklar olsun. Yazık. Her demi, her bir an, her an, ez gosse, kederden, gamdan, hun aşam şod. Kan içen oldu. Yani kan içti, kan ağladı, kan ağlar. Yüreği kan ağlar. Her kira bisyar başet düşmeneş, خیره گردد هر دو چشمی روشنش. Kimin düşmanı çok olursa aydın gözleri kararır. Her kira, her kimin, burada ra ninnin anlamında iyilik bildiriyor. Bisyar başet. Her kimin çok olursa nesi? Düşmeneş, düşmanı. Düşmen, düşmeneş, düşmeni u demek. Her ki ura bisyar başet düşmen. Her kimin düşmanı çok olursa hire gerdet. Yani şaşırır. Şaşkın, şaşkınlığa düşer. Tabi burada ben kararır diye yorumladım. Her du çeşmi ruşeneş. Onun her iki aydın gözü e, şaşkınlığa düşer, şaşırır yani kararır. Aydın gözleri kararır, gören gözü görmez olur.
Her kira eşgal bisyareş buvet, der zemane zari kareş buvet. Kimin meşguliyeti çok olursa dünyada inler durur. Her kira kimin, her kimin eşgal yani meşguliyet, meşguliyetler, her kimin meşguliyetleri, her kim için, her bir kimse için meşguliyetler bisyareş buvet çok olursa, kimin meşguliyeti çok olursa, der zemane yani ömründe, hayatı boyunca ya da dünyada, burada zemane, ömür, hayat, dünya anlamlarına gelebilir. İçinde bulunduğumuz hayat yani bir insan ömrü için. Yani uzun zaman dilimi içerisinde bir insanın yaşadığı süresi içerisindeki hayat yani dünya hayatı. Dünyada, dünya hayatında zari inleme, inleme, sızlama, kareş buvet onun işi olur. Yani dünyada inler durur. Evet değerli arkadaşlar, دشمن داشتن و وام کردن yani düşman sahibi olmak ve borçlanmak başlıklı Feridüddin Attar'ın Pendnamesinden okuduğumuz beyitler burada sona erdi. Bir sonraki okumamda görüşmek dileğiyle hepinize iyi çalışmalar. Huda nigehdar.